Merhaba, bugün hemoroidlerde özellikle longo yönteminden bahsetmek istiyorum. Hemoroidler bildiğiniz gibi makattaki sarkma ile, özellikle hemoroidal dokunun aşağı sarkması ile oluşurlar. Eğer hemoroidler tüm kadranlarda, üç kadranımız var, üçünde birden aynı anda ve ileri evrede ortaya çıktılarsa, makattan dışarı taşma eğiliminde ve çepeçevre dışarıda duruyorlarsa bunları tek seferde yukarı asan bir yöntemimiz var. Longo ameliyatında hemoroidlerin asılı oldukları mukoza katmanı içeriden plike edilerek dışarı sarkmış olan hemoroidler tek seferde yukarı asılırlar. Etkin bir ameliyattır. Doğru vaka seçimi gerektirir. İleri evrelerde ağrısız, faydalı bir ameliyat olarak öne çıkar. Ancak hemoroidlerin özellikle tek taraflı olduğu, bir veya iki pakenin veya farklı evrelerin aynı anda görüldüğü hastalarda ideal ilk tercih edilen yöntemler arasında sayılmaz. Tüm hemoroidlerin sarkmış olduğu, mukozal prolapsus dediğimiz sorunun da eşlik ettiği hasta grubunda ideal, ağrısız, görece ağrısız, etkin yöntemlerden biridir. Merak ettiklerinizi video altında yorum olarak paylaşabilirsiniz.